Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den aldığım Ekmecik'in galetalarını deneyeceğiz. İki tane sevdiğim türü var. Biri susamlı, biri çörek otlu. İkisini de farklı farklı yiyorum. Çaylı kahveyle güzel gidiyor atıştırmalık olarak da. Genelde besin değerlerini şöyle gösterebilirim. Fiyat olarak da yirmi küsur bir şeydi. Bütün BİM'lerde zaten satılıyorlar. Çıtır çıtır, taze taze. İkisini kıyasladığımızda e, şeker, protein, yani çörek otlusunda daha az oluyor. Susamlı bir tık daha vitamini gibi gözüküyor. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden elinize sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Denemek istediğiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. İyi günler arkadaşlar.